Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size rutinin dışında bilgi vermekten ziyade yardımcı olma amacıyla bir video çekmek istiyorum. Arkadaşlar, göğüs deformitesiyle ilgili olarak gerçekten çok ciddi, anlamlı ve hastalarımız için çok faydalı olduğuna inandığım bir tedavi sürecini beraber götürmekteyiz. Özellikle göğüs deformitelerinin ameliyatsız tedavisi hem hastalarımız için hem yakınlar için hem de bizim için sevindirici bir olay. Şu anda ülkemizde birçok bölgeden bu konuyla ilgili olarak bize müracaat ediliyor. Hastalarımız geldikleri zaman tamamen bütün işlerini halledebilmeyi istiyorlar. Online olarak bu işi çözebilir miyiz şeklinde bir yaklaşımları oluyor. Aslında online olarak tedavi etmek bizim son derece, benim için son derece pratik olur. Çok kısa bir süreç içerisinde birçok hastamı değerlendiririm, tedavisini veririm ve bu beni de hastamından mutlu eder. Özellikle çekilen iki boyutlu resimlerde veya video görüntüde deformiteyi tamamen görmemiz, tespit etmemiz, büyüklüğüne kadar, derinliğine kadar bu tip şeylere hakim olabilmemiz çok mümkün olmuyor. O nedenden dolayı hastaları çok kısa bir sürede olsa görmem gerekiyor. Hastamız direkt bizle e, görüşüyorlar, randevu alıyorlar. Randevular tabii ki elimizden geldiği kadar bu konuda yardımcı oluyoruz. Randevu alıyorlar ve e, çok kısa bir süre içerisinde de burada işlerini hallediyoruz. Ben bütün görüşmelerimin hemen hemen sizler için çok önemli olduğuna inandığım başlıkları ne yapıyorum? Özet bir şekilde size internetten, web sitemden tamamen bildiriyorum. Sizden ricam, bana gelmeden önce değişik televizyon kanallarında program yapıyoruz. Sizler tarafından bunlar dinlenildiği zaman hastalıkla ilgili olarak bir kanaatiniz oluşur. Göğüs deformitesiyle ilgili olarak hastalarıma hiçbir zaman için muayeneye gelen bütün hastalarım bunu tecrübesiyle görmüştür. Sorular bitmeden, cevaplamadan kesinlikle kendi odamdan göndermiyorum. Bu bazen hasta yığılmalarına sebep oluyor ama neticede herkesin işini çok temiz bir şekilde hallettiğimden dolayı hem ben hem de hastalarım mutlu olmaktadır. Sizden çok sık gelen birkaç soruya da cevap vererek bu çekimi sonlandırmak istiyorum. Şimdi birinci sorumuz şu oluyor. İşte yaş olarak yaşım çok küçük, yaşım çok büyük, tedavi uygun mu değil mi? Bakın, psikolojik olarak belli bir olgunluğa kişi erişmişse, diyelim ki beş yaşında kendisi bir tedavi olduğunu biliyor ama psikolojik sorunlar oluşmayacaksa, bu ne iş yapılan işlemi biliyorsa bu bir. İkincisi, erken dönemde tedavi olmamış, yaşı ilerlemiş kişiler, işte on yedi on sekiz yaşının üzerindeki kişiler, bu yirmi otuz olabilir, otuz beş olabilir, kırk olabilir, kırk beş olabilir. Kişi o güne kadar rahatsız olmayabilir ama o günden sonra rahatsız olabilir. Burada bizim herhangi bir yaş sınırımız yok. Sadece iletişim kurabilmemiz gerekiyor birincisi. İkincisi olarak da eğer ideal yaşta bize hasta müracaat ettiğinde birkaç ay gibi sürede tam şifa sağlayabiliyoruz. Özellikle işte güvercin göğüsü deformitesinde örneğin tam şifa sağlayabilmekteyiz. Veya diyelim ki simetrik olan kunduracı göğüsünde de biz eğer uygun ideal yaşlarda, örneğin diyelim ki on iki on üç yaşlarında, sekiz dokuz yaşlarında bize geldiğinde tam tedavi çok kısa bir sürede yapabilmekteyiz. Ama yaş ilerledikçe, işte yirmi yaşın üzerine geçtikçe veya diyelim ki Hasta otuz yaşını geçtikten sonra, kırk, kırk yaşını geçtikten sonra imkan olmamış, kafasına takmamış ama o günden sonra takmış veya diyelim ki solunum açısından kendini çok rahat hissetmiyor. Bu tip durumlarda da hastalarımıza yine ameliyatsız tedavi alternatiflerini uyguluyoruz. Başarılı sonuç aldığımız birçok vakamız var. Bize istediğiniz yaşta müracaat edebilirsiniz. Biz yine başka bir konu ise işte deformitenin şekliyle ilgili olarak bir insanın şekil bozukluğu diğer insanın şekil bozukluğuna benzemiyor. Biz şimdi bunun içerisinden bakarak hangisinin cerrahiye uygun olduğunu, kesinlikle cerrahi yapılması gerektiğini veya hangisinin ameliyatsız yöntemlerle çok rahat tedavi edilebileceğini kendisine ilk görüşmemizde söylüyoruz. Öncelikle ameliyatsız süreci biz zorluyoruz hastaya. Yani bununla ilgili bir sonuç alabilir miyiz diye. Güvercin göğüsünde yüzde doksanın üzerinde başarımız var. yüzde yüze yakın diyebilirim yani. Bilimsel olarak bu konuyu da yayınlayacağız arkadaşlar. Verilerini topluyoruz. Göğüs deformitelerinin ameliyatsız tedavisiyle ilgili olarak dünya literatürüne girdi. Evet, birçok ülkede başarılı şekilde yapılmakta, doğrudur. Ancak bu biraz şu anda özel gayretle insanlar bilgi ve tecrübe sahibi oluyor. E, o nedenden dolayı bütün hekimlerimizin klasik kitaplarında, tıp fakültesinde okuduğu kitaplara bu bilgiler daha yeni yeni girmekte ve birçok merkezde belki bu bir tedavi protokolü olarak hastalara fazla sunulmamaktadır. Biraz, biraz daha bu iş vakit alacak ve gerçekten çok ciddi tecrübesi olan merkezlerin sayısı maalesef istediğimiz kadar şu anda ne ülkemizde ne de dünyada bulunmamaktadır. Ameliyatlarını bilen, her türlü tedaviye hakim olan bir kişi tarafından tetkik, tedavi edilmenizde çok ciddi fayda var. Saygılar sunuyorum.